Ne çıktı? Aa, özel seriden çıktı arkadaşlar. Bu da hiç çıkmamıştı.
Yeah. Evet.
Çok güzelmiş bu da arkadaşlar.
Aa, ben biliyorum. Gece parlayanı çıktı.
Evet.
Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Defne, bugün ne yapıyoruz?
Sürpriz yumurta açıyoruz.
Evet, özel seri sürpriz yumurta.
Arkadaşlar bir tonu açmamız lazım.
Videoya başlamadan önce bir konu açması gerekiyormuş Defne'nin. Dinliyoruz seni Defne.
Arkadaşlar bu Hello Kitty'lerin sürpriz yumurtasında gece parlayanı var mı?
Evet, özel seri varmış bunların içinde. Defne de dedi ki baba bunlar özel seri, bunlardan alalım, her yerde bulamıyoruz. İçinden özel özel seriler çıkıyormuş. Defne, yumurtaları açmaya başlayalım mı?
Evet arkadaşlar bizimle iki gelip oradan videolarımızı beğenip ve abone olabilirsiniz. Bir de çok
Tamamen ücretsiz. Hadi bakalım, al başla. Neler çıkacak acaba? Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Baba benim Aa, çok güzel bir Hello Kitty çıktı.
Çikolatası çok iyi. Bakalım bakalım şimdi içlerinde neler varmış. Şöyle klasik Hello Kitty çıktı arkadaşlar.
Açayım arkadaşlar, hangisi çıktı?
6, 8, 12 tane var arkadaşlar. İçinden 12 farklı Hello Kitty çıkıyor. Bize ilk çıkan klasik Hello Kitty. Şimdi devam edelim.
Bilmiyorum.
Evet. Ben çöpleri alayım.
Böyle arka arkaya yapalım, tamam mı?
Nasıl istersen öyle yaparız. Defne, bunlar tam koleksiyonluk oluyor biliyorsun değil mi? Hey, anam. Bir kap alayım ben, bekle. Defne, çikolataları bir kaba toplayalım. Bunlardan da güzel bir pasta yapar mıyız?
Evet, ben bunu açayım.
Evet, ziyan olmasın çikolataları. Aç bakalım ne çıkacak içinden. Hangi seriden çıktı? Ha, turuncu kıyafetlisi çıktı bu sefer.
Sefa termici çıktı.
Neyci?
Termici.
Tamirci. Evet, 2'de 2 gidiyoruz arkadaşlar. Farklı çıktı bu sefer de. Bir sonrakine geçelim. Havalar çok sıcak arkadaşlar.
Baba ben de bunu bırakalım en alt.
E tamam, onu istediğini açabilirsin. Sıkıntı değil.
Ben de demiştim arkadan arkaya girdim.
Tamam. Çikolataları içine açıyoruz.
Sonra da şöyle.
Kabın içine, tamam mı çikolataları?
Zaten açmış ki.
Koy bakalım. Evet. Acaba bundan ne çıkacak Defne? Ne çıktı? Aa, özel seriden çıktı arkadaşlar. Çok güzelmiş Defne, baksana. Harika. Ver bakalım. Onu da diğerlerinin yanına koyalım. Şöyle arkadaşlar, bu özel seri olandan. 3'te 3 gidiyoruz. Hiç aynı çıkmadı, farkında mısın?
Evet. Bir.
Şanslıyız.
Ama iki tanesi beyaz.
Çok yaşa. Çok yaşa.
Arkadaşlar iki tanesi beyaz, bir tanesi altın.
Evet. Bir tanesi özel seri yakaladık. Devam edelim. Çok güzel Hello Kitty'ler Defne. Tam koleksiyonluk oldu bunlar.
Evet vallahi. Biz arkadaşlar odamın şeklini değiştirdik.
Evet.
Ben tam şekil.
Bayram tatilindeyken Defne'nin odasının şeklini değiştirelim dedik. Yazlık getirdik. Yazlık yaptık. Çok parçalama bence. Çok parçalama bence, ellerim batıyor.
Silkele içine. Yumurtaları şöyle alalım. Bundan ne çıktı? Aa, bu da farklı.
Aa, ben biliyorum. Gece parlayanı çıktı.
Evet, gece ışıkta parlayan çıktı arkadaşlar.
Evet.
Bunu videonun sonunda deneriz parlıyor mu diye. Aa Defne baksana avucumun içine. Kaç tane açtık şimdiye kadar? 4, bu 5.si Defne.
Evet, sonra altıncısı, sonra yedincisi, sonra sekizinci, sonra dokuzuncu, sonra 10.
8. 10. Bir dakika bekle.
Tam.
Çok kırma. Evet, açamadım. Evet, açıldı. Bunu ben açayım mı? Benim şansıma ne çıkacak?
Evet.
Peki, açıyorum arkadaşlar.
Ama Hello Kitty'yi bana.
Al hadi al. Dayanamıyor, dayanamıyor. Aa, bu da özel seri.
Evet. Ama milyonu milyon Hello Kitty.
Şunun sarının biraz benzeri.
Böyle.
Defneciğim bu da çok güzelmiş.
O denizlik.
Evet, üstünde mayosu var. Defne bir tane ben açabilir miyim?
Evet.
Ama ben onu açmak istemiyorum.
O zaman bırakayım, şunu aç.
Onu da açmak istemiyorum.
Ya
Ama ben bunu açmak istiyorum.
ama sıradan sıraya gidelim. Bir şey olmaz ya.
Neden ama ben bunu açmak istemiyorum?
Hadi iki.
Dayanamadı yine, kıramadı babasını.
Evet.
Şimdi bu
1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane.
6. Evet arkadaşlar, bakalım benim şansıma ne çıkacak?
Ama Hello Kitty'yi bana ver, tamam mı?
Tamam. Acaba şansıma hangisi çıkacak Defne? Açıyorum. Bu sefer de mavi kıyafetlisi çıktı.
Evet. Unutmayalım.
Hepsi farklı çıkıyor Defne. Bak buradaki mavi kıyafetli.
Evet, bir de arkadaşlar bir de kromilisi var Hello Kitty'nin.
Ya aslında bunun zor bulunanı kürklüsü dediler arkadaşlar. Tabii daha kürklü mürklü çıkmadı. En zor olanı kürklü olanmış. Özel seriymiş Defne.
Evet.
Belki şansımız daha devam ediyor. Belki bunların içinden bir tane çıkar. Aa, Defne!
Benim gösterdiğim.
Evet, bu da çok özel.
Bu da arkadaşlar. Yok. Neydi baba?
Neydi?
Şu baltabağı vardı ya.
Balkabağı vardı. Neydi onlar? Halloween. Halloween. Ne Halloween'dı?
Hello neighbor.
Neydi Kuzey onlar Halloween?
Hello neighbor.
Yok. Cadılar Bayramı. Cadılar Bayramı.
Cadılar bayramı çıktı.
Evet, çok güzel. Bu da farklı. Bu daha büyük diğerlerinden Defne.
Baba, bence biz bunların içine minik oyuncaklar koyalım, atmayalım.
Tamam, koyarız.
Hep.
Defne bu çok güzelmiş. Defne 2, 4, 6, 7 tane açtık. 7'si de farklı çıktı. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Bu 8.si. Aç bakalım.
Bunlardan çok güzel bir şey yapacağız. Unutturma, tamam mı? Açayım mı? Bundan ne çıktı? Bundan ne çıktı? Pembe. Bu da yoktu bizde Defne. Şöyle Defne pembe çıktı.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Arkadaşlar onu biraz zor görürler. Defne şöyle devam edelim.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 4 kaldı.
Son 4 kaldı arkadaşlar. Açıyoruz.
Yumurtası zaten normal. Kafayı yiyeceğim yine.
Çok güzel. Bu da yok Defne. Bu bakayım. Aynısı mı? Ha arkadaşlar bir tane aynı çıktı.
Evet ama birisini abime verelim.
Tamam, birini abine veririz. Koleksiyonuna koysun. İlk defa aynı olarak yakaladık bir tane Defne.
Evet.
Gayet hala şansımız devam ediyor.
1, 2, 3, 3 kaldı ama
Son 3 kaldı. Aç bakalım bundan ne çıkıyor. Elleri terledi Defne'nin artık. Ver ben açayım. Bence bundan da farklı bir şey çıkacak, öyle hissediyorum.
ben de.
Hazır mısın? Kapat gözleri. Kapat gözleri. Hazır mısın?
Evet.
Aç gözleri. Bundan var mıydı bizde? Bakayım. Yo, farklı mı? Aynı mı?
Aynı.
Aynı. Bir tane daha aynı çıktı arkadaşlar.
Evet. 2 tane oldu sonuçta.
Bu da aynı oldu.
Evet, birisini abime, birisini bana.
Beğenmediklerini abine veriyoruz.
Hayır. 2 tane iki tane abime ver.
İki tane çıkanları mı abine veriyoruz?
Evet.
Defne, son 2 kaldı.
Evet.
Bence gayet başarılı gittik.
Baba ben de
Birini sen açarsın, birini ben açarım, olur mu?
olur.
Sen hangisini açacaksın?
Bu diz.
Tamam. Defne, bundan kürklü olan çıkacak mı acaba?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar kürklü olanı hala bulamadık. Defne, çikolatayı buraya. Bu hangisi? Bu da mı aynısı?
Yok, bu oturuyor.
Bu farklı, bu oturuyor. Arkadaşlar bu oturan Hello Kitty. Çok güzelmiş Defne bu da.
Evet. Bak basket atacağım.
At. Nasıl basket bu? Defne, son yumurta.
Evet.
Ben mi açayım?
Ben.
Ama bana vermiştin.
Ya hayır.
Tamam al hadi, al, kıyamadım, al aç.
Ben ucunu açayım, sen de ye.
Arkadaşlar bu sonuncusu. İnşallah bundan bir özel seri çıkar.
Evet, kütlü çıkar vallahi çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum.
Ben çok merak ediyorum. Acaba kütlü çıkacak mı?
Evet. Ver bakalım. Çöpleri ben alayım. Çöpçü başı yaptın bu akşam beni sen.
Evet.
Bunda hangisi var? Aynısı mı?
Yok farklı.
Yok, bu da hiç çıkmamıştı.
Evet.
Çok güzelmiş bu da arkadaşlar.
Bu kürklü değil ama.
Bakayım. Kürklü değil. Özel seri yakalayamadık ama atma bence onu, ver bana.
Basket atacağım. Yap bak.
At hadi at. Bu nasıl basket ya? Evet arkadaşlar. 12 tane Hello Kitty açtık.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
12. 12 taneden bir tane özel seriden yakaladık. 2 tane aynı çıktı.
Hayır, özel seri bu.
Ha, bu mu özel seri?
Evet, ikisi de özel seri.
2 tane yakalamışız özel seriden. Bir tane gece parlayandan var. 2 tane aynı var. Bir tane oturan var. Defne, bence başarılı bir şey yaptık.
Evet. Ben şu gece parlıyor çok güzel, şu da çok güzel.
Evet. Hepsi çok güzel bence. Ben hepsini çok beğendim. Sen beğendin mi Hello Kitty'lerini? Ben de çok beğendim.
Bayılıyorum.
Defne, Hello Kitty'lerini beğendin.
Evet.
12 tane Hello Kitty açtık arkadaşlar. Hepsi çok güzeldi bence.
Evet.
Defneciğim. Bu.
Ve videomuzun da sonuna geldik. Abone olmayı, zil basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.